Serdar abi.
Ana kodum ama dönmüyor baba baba dönmüyor.
<laughs> Niye dönmüyor lan Serdar?
Gelen var mı?
Yok diyor ama.
Güzel. İyi, Prison bugün bize küsmedi.
<laughs> Uzun şarjör, dipçik, kompansatör.
Ne çıktı?
Bunların hepsini attım böyle. Sizlik bir şey çıkmadı kanka.
Alırım.
556 var mı? Scope 5.
Ya.
Abi orospu tövbe estağfurullah ya. Ben duvara çarptım da öldü biliyor musun? <laughs>
Tavalasanıza bunları. Roxy'lere vuranlar bunlar değil mi? Nesi Türk oğlum? Yabancı bayrak var. Tavala tavala.
Türk Türk.
Ses var mı ses?
Hop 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 hop.
Nereden sıkıyor oğlum?
Ya bitirmeye atıyorsun. İleriden. Koray beni tutman lazım oğlum. Heh, bravo eline sağlık.
Kaldırın.
Sikerim sizi amına koyayım.
Canı var ya yok ha onun.
Amına koyayım ya.
Son 27 mermi beyler. Gelseniz arabayla.
Dur.
Gel. Bayarsa bitirmesin.
Nereye gitti adam? Arabayla mı kaçtı?
Hayır. Cam basıyor burada bir yerde. Arkada. O kadar vurdum be. O kadar dünyaları vurdum sana.
Hadi evinize abicim.
Bırak ben arkada loot da yapmadım.
Hadi evinize abicim.
Mermi almışsınızdır inşallah 556.
Küfür ediyor ipteler bir de utanmadan.
Ulan o kadar vuruyorum düşüremiyorum ya. M200'e baksana sen. M4 olsa o kadar yaşar mıydı o adam?
Oo.
Kula kafam atayım bir şey söyleyin ona göre hareket edeyim.
Dur dayı dur.
Söyleyin hemen.
Dur.
Onlar orada bence fight yapıyor zaten. Dur.
Tokiler yok herhalde. Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor. Beyler bekle. Sprey. Mermim az var. Durdular.
Durdular.
Nereye gitti lan araç?
Kayadalar.
Bomba attı. Oğlum onları kim vurdu lan?
Bilmedik ki adamı. Oo, aldı beni. Bitirmeye atıyor, bitirmeye atıyor. Vurun şunu.
İki kişi bayıldı bombama. Beni tut.
Watch out! Marked a location.
Beni tut şurada, canım bitiyor.
Tut abi, ben cam basıyorum.
Baygını.
Ya tut beni ya.
Lan ne yapayım?
Bana gelmeniz lazım abi, canım bitiyor.
Tut
Beni tut, beni beni beni.
Gelmedi abi oğlum sana.
Seni tutuyorum oğlum. Ha.
Ha şimdi. Ya Bozkurt burada ölseydim var ya sana çok sinirlenirdim biliyorsun değil mi?
Serdar.
Geliyorum.
Kanka ne oldu? Siz niye bayıldınız ki?
Araba. Patlatıyorum.
Baygınları var. Son bir kaldı beyler.
Rush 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 rush.
Son bir kaldı. Son bir.
Rushlayalım mı? Gelin. Tamam.
Oy, gitmeleri lazım. Kill gelmedi.
Ben de biri gelsin. Ben de biri gelsin.
Gittiler, bittiler. Gittiler. Oo, daha bitmemişti. Şimdi bitti oğlum, benim baygınlarımı öldürdüler. Hala bitmemiş ha beyler.
Bitmemiş oğlum.
Ay! Nasıl çalındı ya önümden o kill benim? Yok, koruyalım üstten.
Oo çok kastı abi ben.
Adamlar shelter'da bekliyor.
Oğlum niye böyle kasıyorsun?
Aga çok adam var oyunda, ondan dolayı.
Ha burada.
Geldim drop'a ama.
Marked a location. Watch out!
Tamam.
Evde mi? Gördüm. Bekle. Çık önümden lan, AVM'yle bayım dur.
Bu yarraydı oradan kimse kurtaramadı onu.
Aynen onu kimse kurtaramadı oradan. Ne uğraşma abi. Kimse kurtaramadı onu.
Arkadaşı çıkıyor yukarı.
Çıkmaya çalışıyor.
O 3 kişiler. 4 kişiler. Headshot yedi.
Oy! Aynı anda.
Body yedi öbürü de. Yukarı çıkacak arkadaşı. Uy, vuramadım lan.
Atladı aşağı.
Gördüm gördüm.
Alan dışına gidiyoruz ha. Aracı getirin bence.
Aynen.
Bir şurada duvarda.
Adam ne yapacağını şaşırdı amına koyayım.
Baygınları tutuyor.
Serdar abi koruyun beni.
Koruyorum abisi. Bakıyor. Kaldırdı adamını ha. Kaldırdı aşağı indi. Koray dikkat et oğlum alt katta.
Çatıdakini kaldıramadılar ya. İkinci katta baydığımı kaldırdı.
Çok yedi. Şu kayanın arkasında bir var. Çok yedi.
Göstermiyor ki hiç.
Ha, sen buradasın. Tamam.
Kaya arkasını baydım.
Tamam. Çıktı. Ulan ona da ben attım çok ya.
Nerede sonuncu?
İçeride.
Gider mi?
Hayır, bir daha var.
İçeride.
Biliyorum abicim.
İçeride, içeride, içeri bakın.
Vurun ona.
İkinci kat, ikinci kat.
Koray dikkat et.
Seri öldürün gelin şunu ya. Tamam. Elinize sağlık. Seri dön.
Araçla beni alsanıza buradan.
Casper.
Bas bas yürü at kafayı.
Çatıda çatıda. Cover'da dursana.
Çatı.
Cover'dan alalım. Dur lan sıkma sıkma sıkma.
Marked a location.
Şurada durun alalım. Şurada durun alalım. Bombalara dikkat.
Alan dışı kalacaklar.
Gördüm çatının kenarından bakıyor.
Biri düşürdüm ben.
Bomba geldi.
Baygını tutun. Tamam öldü biri. Benim baydığım öldü yalnız.
Hepsi öldü lan.
Hepsi mi öldü? Oğlum yok lan yok.
Baygın öldü, baygın öldü.
Benim baygınım öldü ya.
Yok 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 ölmedi ölmedi geliyorum dur.
Ölmediler ölmediler.
Hero bekle abisi ne yapıyorsun oğlum?
Bekle. Girmeyin içeri.
Canı bir.
Watch out!
Nerede?
Ağaçta.
Watch out!
Yukarıda ya. Tamam bayıldı.
Öldü galiba.
Hayır hayır bayıldı. Nerede?
Rush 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 rush. Üst
Bekle.
Rushlıyorum rushlıyorum.
katta abi.
Raşlar raşlar.
Terasta terasta.
Alt katta. Üst kata çıkıyor.
Bomba yanlış atmayın beni öldürürsünüz.
Helal lan.
Bozkurt bana gel.
Amma bayıldılar ya.
Bozkurt bana gel.
Kaldırın kaldırın Koray'ı.
Koray abini oyna.
Şuraya at abi, şuraya şuraya.
Watch out!
Oğlum kaç tane bayıldı lan bunlar?
Watch out!
Şuraya atın bir tane.
Alan gelecek ha.
Alanı ölmesinler de. Balkon. Kalıbınızı sikeyim ya.
25 saniye.
Beyler.
Yürü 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 yürü.
Let's go!
Patlatın araçlarını, ipini aracı olsun.
Let's go!
Alanı ölecekler ya. Çok baydım kanka ya. Yazık oldu.
Ya orospu çocuğusun sen.
Baydım.
Sen var ya orospu çocuğusun.
İki baydım.
Hero bana gel.
Tamam alanı ölür tutamazlar herhalde.
Allah tamam ben öldüm alana ya.
Alan öldürür beyler. Çıkın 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 çıkın. Koray tutamazsınız Koray.
Geliyorum geliyorum.
Siktir ya.
Tamam. Baydıklarım öldü herhalde.
Hepsi öldü hepsi.
Ben kalkarım ama ilk düşüşüm ya.
Bu alan çok kötü.
İlk düşüşüm, ben kalkabilirim belki.
Yok yok, bu alan çok kötü vurur. Bu alan kurtarmaz bizi abi, söyleyeyim.
Hepimiz öldük hepimiz. Hepimiz öldük ya.
Hepimiz öldük. Allah belanızı versin sizin ya.
Güzel oynadılar ama. Gerçekten. Sargı basıyor abi.
Kaça kuç oynadılar. Kaça kuç oynadılar.
Koray keşke beni bıraksaydın ya.
Oraya sen de öldün oğlum, söyleyeyim.
Keşke beni bırakıp gitseydin ya.
Yok, yapacak bir şey yok.
Oh, nereden güzel oynadılar ya. 50 sefer bayıldılar ya. O spreyde ikisini birden düşürsün.
İlk sefer bayıldılar da güzel karşı koydu ipneler. Amına koyayım kapatmışlar.